Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Minecraft Modlu Survival serimize hepiniz hoş geldiniz. Modlu Survival serimizde hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şöyle başlayalım. Dünyayı önceden yarattım beklemeyelim diye. Mod yükledim arkadaşlar. Modlar falan var. Shader mod. Linkini atarım aşağıda. Shader modun. Yani bu kadar gerçekçi bir şey yok. Bulutlardan mesela. Şöyle şunu da alalım. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Elinize meşale aldığında böyle gözüküyor. Benim bilgisayar göz şeyi göstermiyor. Çok gerçekçi olduğu için. Yani biraz ağaç keselim. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Ama ağacın hepsi dökülecek. Çünkü bir mod var. Treecapitator diye bir mod. Ve hepsi bir ağaçtan ladin odunu geldi. Yani üç tane. Bir ağaçtan üç tane. Kas kas hadi. Hadi gaz. Bakayım. üç taneydi. on oldu. yedi tane. Neyse elmas balta yap falan yapınca keseceğiz artık. Şunu da keselim. Ama hiç beklemeden kesse yani öyle iyi olacak. Gölgemiz de var. Şunu mesela alsak şöyle. Heh, yapımını gösteriyor. Tamam arkadaşlar. Hileli değil. Bunu niye böyle gösteriyor ya? Neyse ben de şu alta bakarım. Şöyle daha iyi.
Sen niye koşmuyorsun lan? Neyse koşmasın bakalım. Şöyle. Önümü göstermeyeyim size. Çünkü önümde bir şey var. Skinimi Koray'ın kanalında gör görmüşseniz de oyundan. Hah, koştu. Tomb Raider'ın da finalini attık. üç üç bölümlük bir seri oldu. Kastı arkadaşlar ya. Hah. Optifine yükledim bir de. Optifine yüklemeden daha çok kasıyordu. Yine de ara, ara sıra kasmalar olacak. Suya bak. Bir gelişmeye başlayalım. Çok rüzgar esiyor ne ya. Şuna şöyle. Kıyaslama. Yine kastı. Kastı arkadaşlar ya. Hah. Şöyle. Kazmayı yapalım. Aa, petrol. Petrol buldum arkadaşlar. Tamam, onu alırım ben petrolü de. Güneş yansıyor ya. Gölgemize bak. Hadi şöyle gidelim. Hah, şuradan taş alayım.
Akşam oluyor herhalde arkadaşlar. Evet, akşam oluyor. Elime meşaleyi alayım da. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Elimizde meşale olduğu halde ışık veriyor. Skinim de bu, görmüşsünüz. Elimde ışı, meşale var. Buraya ışık veriyor. Bak değiştirsem ışık gidiyor. Alıyorum. Yani koysam hiçbir şey değişik değil yani. Şöyle alayım. Biz biraz daha taş alalım. Ama akşam oldu arkadaşlar. Biz nerede geçineceğiz? Şöyle bir yer yapayım da şuraya. Şöyle bir meşale koyayım da. Şurayı da kapatalım. <clears throat> Kazmaya devam arkadaşlar. Zaten Tomb Raider'ın da çek Tomb Raider'ın Tomb Raider'ı da yani çekmeseydik daha iyiydi arkadaşlar. Herkes dalga falan geçer. üç bölümlük şey diye. Hı, böyle buraya yer açalım. Burada su mu var? Ha yok. Tamam. Ya ben niye tahta? Aa kömür. Yes kömür. Bu kadar şanssızlık yok ya. Şanslı. Şanslı adam. Şanslı çocuk. Oo pro. Şöyle. Sen de şuraya koy. Artık kömür bulduk. Meşaleleri koyabiliriz. Şunu şöyle.
Bura bura bize bura bize ne kadar yeter bilmiyorum ama işte yeter. Şöyle ocakta koyu yapan kılıç, balta da yapalım ama şey odun bitti. Şöyle bunu da şöyle yapalım. Tamamdır setimiz. Bir de şu olsun. Bunu niye kazdım ben ya? Şuradan kazayım. Ama dur. Şöyle gidelim. Ben kömürü boşa şey yapamam. Yağmur mu yağıyor? Herhalde yağmur yağıyor. Evet. Oh, rüzgar çok fena var. Dışarı yağan cenabet arkadaşlar. Biz dışarı çıkmayalım hiç. Böyle. Çok fena rüzgar esiyor hatta şurada da. Şu otları görüyor, görüyorsanız. Şurayı kapat da. Bizim adam döşür şimdi. Ben kömürler almış mıydım? Alı, alacaktık böyle. Ah, ah mağara. Yes yes. O ne lan? Elmas gibi gözüktü de buradan. <laughs> Tin mi neydi o ya? Adı neydi onun? O demir kazmayla alınacak da. Onun adı neydi ya? Uranyum muydu lan? Tin gibi bir şey ya. Bu ne lan? Bunlar ben çok bilmiyorum arkadaşlar. Ben bunları abimden öğrenirim. Nazmi oyundan yani.
Şöyle inelim. Ama şöyle çıktı. Şimdi meşale yapalım. Bu ne lan? Parçalanmış karbon. Neyse sonra belki işimize yarar arkadaşlar. Neymiş ya? Meşale koymama hiç gerek yok hem de. Orada dışarı. Hala yağmur yağıyor. Aa, demir. Hayır, ışık gitti. Şöyle koyalım da. Şöyle elimize alalım. Hadi be demir. Demir. Demiri alalım. Altımızı kazmayalım da lav falan çıkıyor bazen. Ben de bir kere yaşandı bu arkadaşlar. Altımda demir vardı. Kazdım. Vadi çıktı bir tane upuzun bir, düştüm aşağı. Sonra da öldüm. Yani gene aynı şey olabilir. Ben hiç yapmama gerek yok o zaman. on iki tane demir güzel. Ona da demir kazma yapacağız. <sighs> Demir kazma yapalım da zaten şunları alalım. Ay kömür. Diyecek bir şey kalmadı zaten. Karnım ağrıdı ya. Ah.
Aa, şey olmuş mu? Niye yağmur yağıyor? O zaman şöyle. Şöyle alta mı insem ki? Demir buldum.
Sevil Hanımlar geliyorlar. Evet. Fatma hu bugün müsait misin demiş Sevil abla. Ben de müsaitim, buyurun dedim. Kim?
Şimdi mi geliyor?
Namazlarını kılıp çıkarlar işte.
Buraya inmeyelim, sonra ineriz.
Her mi kız?
Şu evi süpürelim.
Sıcak diyor.
Heh, evimiz şura. Çıkamadık ya. <laughs> Çıksana lan. Ha, çıktı. Ah. Yağmur böyle yağıyor. Su böyle mi? Neyse. Biz ne güzel şuraya evimizi yapalım. Yakında arkadaşlar Hunger Games'e gelecek.
Kastı. İlk bölümü kadar, ilk bölümde kadar bitiririm herhalde arkadaşlar. Yumurtaları da alalım da. Kastı yine ya. Dışarıdayken yağmuru durduracağım. Ar. Şöyle. Tamam. Üç tane de yünümü alayım şöyle. Yakında belki arkadaşlar Hexxit'e de Hexxit ya da Tekkit'e çekeceğim. Çünkü premium hesabım var. Bakayım. Tamam. Bu bölümü bu kadar bitiriyorum arkadaşlar burada. Madem sana da vurduk. Sen de öl. Tamam. Elime de meşale aldım. Hunger Games'i çekmek için onu iyi oynamamız lazım. Ben de onu biraz iyi oynayamıyorum. Neyse. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.